Gazze'ye güneş doğacak, kış bitecek, yaz olacak. Gazze o zalimlere mezar olacak. Gazze'ye güneş doğacak, kış bitecek, yaz olacak. Gazze o zalimlere mezar olacak. Gazze o zalimlere mezar olacak. Dayan ey nazlı Aksa, çatma o mağrur kaşını. Dayan ey nazlı Gazze'ye.
Bundan sonra sıra bizde. Bir kez daha ilan ediyorum. Türkiye savunma durumunu terk edip hücum pozisyonuna geçmiş. Bundan sonra sıra bizde. Bir kez daha ilan ne yapmaya çalıştığının, biz Netanyahu denilen caninin ne yapmaya çalıştığının, bölgemizi ve bütün dünyayı nasıl bir felakete sürüklemek istediğinin farkındayız. Gazze'deki ateşi tüm bölgeye yayma girişimlerinin arkasındaki asıl niyeti de çok iyi biliyoruz. Ne yapıyorsak böyle bir senaryonun önüne geçmek için yapıyoruz. Ne söylüyorsak bölgemizde kanın ve gözyaşının durması için söylüyoruz. Daha önce defalarca ifade ettim. Biz İstiklal Marşı bile korkma diyerek başlayan bir milletiz. Klavye soytarılarının hadsiz mesajları bizi korkutmaz, bizi ürkütmez, bizi sindirmez, İnandığımız yolda yürümekten bizi asla vazgeçirmez. İstedikleri kadar çirkinleşsinler, İstedikleri kadar çukurlaşsınlar. Tayyip Erdoğan'ın ne kavline ne kalbine zincir vurabilirler. Tayyip Erdoğan'ın hakkı ve hakikate haykırmasına engel olamazlar. Biz kimsenin tehditlerine boyun eğmeyiz. Kimsenin zorbalıklarına eyvallah etmeyiz. Eli kanlı canilerin provokasyonlarına da gelmeyiz. Şunu herkes çok iyi bilsin ve idrak etsin. Biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık. Biz bugünlere çarpışa çarpışa geldik. Biz bugünlere hakkın ve halkımızın desteğiyle geldik.
Bize gazete manşetlerinden ömür biçenler oldu. Ama yanıldılar. Bizi rahmetli Menderes'in ve arkadaşlarının akıbetleriyle tehdit edenler oldu. Avuçlarını yaladılar. Bizi terörle, sokak terörüyle, darbeyle devirmek isteyenler oldu. Hepsini bozguna uğrattık. Üstümüze saldıkları ne kadar piyon varsa tamamını ya meydanlara ya da dağlara gömdük. Neredeyse yarım asrı bulan siyasi tarihimiz boyunca korkuyu yanımıza hiç yaklaştırmadık. Bugün de aynı yerdeyiz. Dimdik ayaktayız.
Kaçamaz mısın?
Allah'ım, Filistinli kardeşlerimize yardım et. Yeryüzünde zulme uğrayan tüm çocuklara yardım et. Sen hepsini bilirsin. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı, Peygamberler şehri Kudüs'ü koru. Gazze'li kardeşlerimizi güzel günlere kavuştur Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi ve bütün insanlığı her türlü kötülükten koru. Amin. Allah'ım.
بل لأن املأ الأرض بتكبير يهز الغاصبين، بل لأنات الثكالى إلا رب العالمين. املأ الأرض بتكبير يهز الغاصبين، بل لأنات الثكالى إلا رب العالمين. كبروا الله أكبر لا تهابوا الحاقدين، إن في التكبير نصر هذا.
באמת, כל הקיבוץ שלנו עומד להישרף.
חברי כיתת הכוננות מנסים לעצור את השרפה אחרי שהיא כבר עברה.